Birecik'te değişim rüzgarı esiyor. Yeniden Refah Partisi'nin adayı Salih Sezen, halkın nabzını tutuyor. Esnaf ziyaretlerinden hanelere, herkesin sesine kulak veriyor. Sezen, Birecik'in geleceğini şekillendirecek projeleriyle dolu. Konut sorunundan altyapıya, istihdamdan gençlik projelerine kadar herkesi kucaklayan bir vizyonla yola çıkıyor. Siz de değişim için oy kullanın, geleceğe birlikte yürüyelim.
Bir teraziye, bir kefeye, halkın bunlardan nefretini, o antipati olayını bir terazinin bir kefesine koysan, o halkın nefreti daha ağır basar. Çünkü bunlar insanların
Allah muvaffak etsin inşallah.
Kim kimi severse onunla haşır olur.
Şimdi geçen benim çocuğun başı kapağı diye üniversitede kazan.
Başını açtırdılar.
Ha.
Senin ellerinden öpüyorum. Allah senden razı olsun.